Merhaba. Bugün göz çevresi çalışacağız ama önce şöyle tüm yüzü bir toparlayalım. Her zaman olduğu gibi e, temiz cildimize, cildimize uygun bir soğuk sıkım yağ uyguluyoruz tampon hareketlerle. Yağı avucumuzda ısıtıp tüm yüze uyguluyoruz. Özellikle el içinde kalan kısımları parmak uçlarıyla birlikte göz çevreme minik minik dokunuşlar halinde uyguluyorum. Buranın nemli olması masaj kısmı için çok önemli. Gayet güzel parladık. Şimdi hafif yanaklardan hem yağı biraz daha emmesini sağlayıp hem de minik minik ısınalım. Elin iç kısmıyla boyundan yukarı doğru süpürüyorum. Bu gıdı toparlanmasında da çok etkili. Tüm yüzü çok kısa çalıştıracağım. Sonrasında göz çevresini geçiyorum. Gel şimdi elin üst kısmıyla sadece gıdıya. Ellerimi C yapıyorum. Tam gülme çizgimi kaplayacak şekilde kapatıyorum yüzümü. Ağzım hafif O şeklinde açık ve şakaklarda bitiriyorum. Son kez. Elimin iç kısmıyla iki kaşımın ortasından sağa ve sola. Son kez. Sol elimle sağ kaşımı yukarı kaldırıyorum ve etrafındaki kısmı tamamen toparlıyorum ki pozu yaparken herhangi bir kırışıklık olmasın. Sağ elimin işaret parmağını kanca yapıyorum. Hedefimiz tam bu kaz ayağı çizgileri. Kaşın bitişinden yanak kemiğinin olduğu yere kadar C şeklinde geliyorum. Aşağı geliyorum. Parmak yönü değiştir, yukarı. Çok ciddi açıyor. Bittikten sonra zaten hemen oradaki gerginliği hissedeceksiniz. Son üç, iki, son kez. Parmak uçlarıyla aç her iki yana. Üstteki elini kaşının üzerine getir. Diğeri yanda. Sağ elini kaşını yukarı doğru sabitle ve bakışlar aşağı.
Son üç, iki, bir. Yukarı doğru yavaşça tara. Hemen iki taraftaki fark belli oluyor. Gel şimdi diğer tarafa. Tüm her yeri kapatıyorum. Aşağı, yukarı. Aşağı, yukarı. Son iki, son kez. Aç şimdi. Sağ elim kaşımın üzerinde ve yukarı doğru sabitle, bakışlar aşağı. Son üç, iki, bir. Yukarı doğru kaydır. İki elimin işaret parmağı kanca, tam burun kanatlarından şakaklara gel. Burada masaj. Son üç, iki, son kez. Buradaki gerginliği hissediyor olman lazım. Elimin tamamıyla kaşlardan yukarı doğru tarıyorum. Bunu yaparken bu ortayı kırıştırmadan yanlara doğru. Son üç, iki ve son kez. Şimdi yüzünü kullandığın yüz yıkama jeliyle temizleyip nemlendiricini sürüp günü bitirebilirsin.